Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün hiyerarşinin, düzenin, disiplinin ve kariyer basamaklarındaki yükselişin sembolü olan özel bir rütbeyi, çavuşu rüya dünyasında ele alacağız. Çavuş, askeriye veya itfaiye gibi disiplinli yapılarda emir ile er arasındaki köprüdür. Hem işi bizzat yapan uygulayıcıdır, hem de ekibini yöneten liderdir. Rüyalarımıza konuk olduğundaysa bu figür genellikle iş hayatımızdaki konumumuzu, disiplin anlayışımızı, şöhretimizi ve hatta en önemlisi ömür boyu sürecek bir mutluluk arayışını simgeler. Peki rüyanızdaki bu rütbeli asker size beklediğiniz o terfi müjdesini mi veriyor, yoksa disiplinsizliğiniz yüzünden sizi hizaya mı çekiyor? Gelin, bu disiplinli ve otoriter rüyanın ardındaki sırları, rütbelerin dilini çözerek birlikte keşfedelim. Bölüm 1. Yükseliş, terfi ve başarı. Rüyada çavuş görmek, rüya yorumcuları tarafından genellikle hayra, başarıya ve kariyer basamaklarında tırmanışa yorulur. Bu rüya, rüya sahibinin bulunduğu iş ve vazifede bir derece yükseleceğine dair net ve somut bir işarettir. Neden çavuş? Çünkü çavuş, erlikten yani başlangıç seviyesinden bir adım yukarıdadır. Tecrübeyi, yetkinliği ve sorumluluğu temsil eder. Bu rüya, sizin mevcut konumunuzdan bir üst basamağa çıkacağınızı, terfiye alacağınızı, yetkilerinizin artacağını ve iş yerinizde daha fazla söz sahibi olacağınızı gösterir. Bu, emeğinizin karşılığını almaya başladığınızın, artık yönetilen değil, yöneten konumuna doğru evrildiğinizin habercisidir. Bu yükseliş sadece rütbe veya maaşla sınırlı değildir. Rüyada çavuş görmek, aynı zamanda şeref, rütbe ve şöhretin fazla olmasına da delalet eder. Toplum içinde veya iş çevrenizde tanınırlığınızın artacağı, adınızdan başarıyla söz ettireceğiniz, itibar kazanacağınız ve saygı göreceğiniz bir döneme girdiğinizi müjdeler. Bölüm 2. Mutluluk arayışı ve hedefe ulaşmak. Rüyanın en ilginç, en felsefi ve belki de en derin yorumu, rüya sahibinin kendisinin çavuş olduğunu görmesidir. Bu rüya, ömrünüz boyunca mutluluğu arayacağınıza veya mutluluğa ereceğinize işaret eder. Bu yorumun derinliğine inelim. Çavuş, sürekli bir düzen sağlama, bir şeyleri yoluna koyma, ekibini hedefe götürme ve daha iyisine ulaşma çabası içindedir. Durmaz, sürekli hareket halindedir. İşte bu rüya, sizin hayattan beklentinizin yüksek olduğunu, yerinizde saymayı sevmediğinizi, sürekli bir iyileşme, gelişme ve mutluluk peşinde koştuğunuzu gösterir. Ve en önemlisi, bu aktif çabanızın sonunda o aradığınız mutluluğa, o huzurlu düzene erişeceğinizi simgeler. Bu, pasif bir bekleyiş değil, dinamik, amaç dolu ve başarıyla taçlanacak bir yaşamın göstergesidir.
Bölüm 3. Disiplin uyarısı. Kendine çeki düzen ver. Ancak her çavuş rüyası bir müjde değildir. Bazen sert bir ihtar, bir uyarı olabilir. Bir kimse rüyasında çavuş rütbeli bir asker veya bir itfaiye çavuşu görse ve bu figürden bir rahatsızlık duysa veya azar işitse, bu rüya onun işindeki tavrına yönelik ciddi bir eleştiridir. Bu rüya, rüya sahibinin işinde başıboş, disiplinsiz ve düzensiz biri olduğuna, sorumluluklarını tam olarak yerine getirmediğine, işleri savsakladığına ve ciddiyetten uzaklaştığına işaret eder. Karşınızdaki o üniformalı çavuş, aslında sizin eksik olan disiplininiz, vicdanınızın sesidir. Bilinçaltınız size, kendine çeki düzen ver, toparlan, işini ciddiye al, tembelliği bırak, yoksa sonuçlarına katlanırsın, işini kaybedebilirsin diye askeri bir dille uyarıda bulunmaktadır. Bu sizin kariyerinizi kurtarmak, potansiyelinizi heba etmemek için size sunulmuş bir fırsattır. Bölüm 4. Manevi görev ve sesleniş, müezzinlik. Rüyanın şaşırtıcı ve manevi bir yorumu da vardır. Bazen rüyada çavuş görmek, müezzinle tabir olunur. Bu benzetme nereden gelir? Müezzin, insanları namaza, yani kurtuluşa, huzura ve disipline çağıran, sesiyle topluluğu yönlendiren kişidir. Çavuş da askerleri göreve çağırır, komut verir ve onları yönlendirir. Eğer rüyayı gören kişi buna ehilse, sesi güzel ve dini bilgisi varsa, bu rüya onun müezzin olacağına veya manevi bir görev üstlenerek insanları hayra, doğruya ve güzele davet edeceğine delalet eder. Bu, dünyevi bir rütbeden çok manevi bir rütbeye yükseliştir. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi rüyadaki çavuş, hayatımızdaki düzenin, disiplinin ve yükselişin güçlü bir sembolüdür. Bize disiplinli çalışmanın, sorumluluk almanın ve işini ciddiye almanın getireceği terfiyi, şöhreti ve başarıyı müjdelerken, aynı zamanda başıboşluğun ve disiplinsizliğin tehlikelerine karşı bizi sert bir dille uyarır. Bu rüya, hayatınızın komutasını elinize almanız, kendinizin çavuşu olmanız ve hedeflerinize disiplinle yürümeniz için bir çağrıdır. Rahatta beklemeyi bırakın, hazır ola geçin ve harekete başlayın. Bir sonraki rüya tabrinizde bilinçaltınızın derinliklerinden gelen yeni mesajları çözmek üzere hoşça kalın.